Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'ndan muhteşem görüntülerimiz gelmeye devam ediyor. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olun arkadaşlar. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarımız yine olacak. Yeni güzel görüntülerimiz gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalınca tüm paylaşımlarımızdan işsiz haberdar olun. Afra Saraçoğlu arkadaşlarıyla eğleniyor arkadaşlar. İşte o görüntüler, yeni fotoğraflar anında sizler için paylaşıldı. Şimdilik benden bu kadar. Diziyle alakalı tüm yorumlarınızı ve sorularınızı aşağıdaki yorum kısmına bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.